Merhaba arkadaşlar. Konumuz tarım ürünlerimiz. Tarım ürünlerinde ilk grubumuz tahıllar. Buğday, arpa, mısır, pirinç, darı, yulaf, çavdar tarzındaki ürünlerimize tahıl diyoruz. Dünyada yetişme alanı en geniş olan, Türkiye'de de iklime uygun olduğu için en fazla yetiştirilen üründür arkadaşlar. Depolanması kolaydır, iklimimiz uygundur ve en önemlisi temel besin kaynağımız olduğu için en çok buğday yetiştiriyoruz. Buğday ilkbaharda yağış ister, özellikle yetişme koşullarına dikkat edelim. Yaz döneminde ise, olgunlaşma döneminde ise kuraklık ister. Çünkü ilk dönemde boylarının büyümesi için, başaklarının büyümesi için yağış, sonra sararması için ise kuraklık ister. Tam bir bozkır iklimine uygun bitki örtüsü, e, bitkidir. E, nerede yetiştirilir diye sorarsak harita üzerindeki yerlerini öğrenmemiz önemli. Birinci bölgemiz İç Anadolu'da Konya Ovası arkadaşlar. Türkiye'nin tahıl ambarı olarak bilinir. Konya, Ankara, Eskişehir çevresi makarna ve un sanayisinde de ön plana çıkan bölgemizdir. Daha sonra Güneydoğu Anadolu bölgesi ikinci sırada. Üçüncü sırada ise daha çok Trakya'yı görüyoruz. Marmara'nın bu kısmının kurak bir iklime sahip olduğunu unutmayalım. Konya, İç Anadolu, Diyarbakır, Şanlıurfa, Güneydoğu Anadolu ve Trakya'dan bir örneğimiz var. Nerede yetiştirilmez dersek Karadeniz kıyılarında yetiştirilmez, yetiştirilemez. Çünkü her dönem yağışlı. Buraya bir çarpı atıyoruz ve Akdeniz kıyılarında tercih edilmez. Tercih edilmez. Çünkü gelir seviyesi daha yüksek ürünler tercih ediliyor. Buna dikkat edelim. Bir diğer tahılımız arpadır arkadaşlar. Arpa ile buğdayın yetişme koşulları arasında fark yoktur. Arpanın önemli noktası ise düşük sıcaklıklara kadar donmadan dayanabilir. Eksi kırk dereceye kadar. Dolayısıyla üç alanda önemli bir yetki, e, e, yetiştirilme ihtimali var. Çünkü yem olarak kullanıyoruz, gıda olarak kullanıyoruz. Şehriyede veya bisküvide ve bira sanayisinde kullanıyoruz. Buğdayın tercih edilmediği yüksek noktalarda veya buğdaya alternatif olarak üretildiğini görüyoruz. Yine İç Anadolu bölgesinde yoğun olarak, Güneydoğu Anadolu'da yoğun olarak kurak bölgelerde yetiştirildiğini görüyoruz. Doğu Anadolu'da yine soğuk bölgelerde soğuğa dayanıklı olduğu için buğday yerine tercih edildiğini görebilirsiniz. Bu noktalara dikkat ettiğimiz zaman herhangi bir sorun çıkmaz arkadaşlar. Mısır'a geldiğimiz zaman Mısır'da arkadaşlar nem isteği önemlidir. Nem isteği çoktur.
Nem isteği çok. Bol su isteyen bir bitkidir. Dolayısıyla bu da yağışla özdeşleştirdiğimiz zaman Karadeniz bölgesini gösterir bize. Karadeniz en çok mısır yetiştiren bölgemizdir. Yalnız burada dikkat çekici bir şey var. Karadeniz bölgesinde halk temel bir besin maddesi ekmek olarak kullandığı için ekonomik girdisi pek fazla yoktur. Özellikle Adapazarı civarına dikkat edelim. Bunun haricinde <clears throat> yine güney, e, güneyde Çukurova ve Amik Ovası bölgesine dikkat edebiliriz arkadaşlar. Çünkü suyun bol olduğu yerlerdir buralar. Akarsu boylarıdır. Bu iki noktamızda en çok mısır yetiştirilen bölgelerdir. Güneydoğu'da GAP projesinden sonra biraz daha önem kazanmıştır diyebiliriz. Mısır'ın olduğu yerlerde aynı zamanda koçanlarından dolayı hayvancılık da gelişmiştir. Hayvancılık da gelişmiştir diyebiliriz. Besi hayvancılığı ön plana çıkar arkadaşlar. Pirince geldiğimiz zaman pirinç de yine bol su ister. Düz bir zeminde bataklık gibi göz, gözüken alanlarda suyun içerisinde yetiştirilir. Ee, ülkemizde e, yağış yetersizdir. Dolayısıyla akarsu boylarının olduğu yerlerde, yani akarsularımızın kenarlarına baktığımızda görebiliriz. Marmara'da Meriç Nehri'ne, Karadeniz'de Yeşilırmak ve Kızılırmak Havzası'na, e, aşağıda ise yine Çukurova Havzası'na bakmamız gerekiyor. E, suyun içerisinde yetiştiği için sivrisinek ve eşittir sıtma hastalığına sebep olur. Dolayısıyla e, üretimi devlet tarafından kontrollüdür. Her yerde ekimine izin verilmemektedir arkadaşlar. Ülkemizde pirinç yetersiz üretilmektedir. Biz daha çok Arjantin ve Şili'den bunu ihraç etmekteyiz, ithal etmekteyiz. Evet, yer, yetiştiği yerlere bakarsanız Trakya, özellikle Meriç Nehri'nin olduğu bölüm çok önemli bir pirinç üretim yeridir. Osmancık pirincinden aklınıza gelebilir. Yine Çorum, Samsun çevresini görebiliyorsunuz. Biraz Kastamonu çevresini, Tosya, Terme aklınıza gelebilir. Ve Amik Ovası'yla Seyhan Ceyhan Nehri'nin kenarlarında da görebiliyoruz. Bir numaralı bölgemiz burası. Eğer size sorulan soru burada ayçiçeği değilse büyük ihtimalle pirinçtir. Yeter ki dikkat edelim arkadaşlar. Çavdar ve yulaf için özel olarak bir şeye değinmeye gerek yok. Buğdayla aynı, buğdayla aynı alanlarda yetiştirilir. Yine ekmek ve bisküvi sanayisinde, yem sanayisinde kullanılmaktadır arkadaşlar. Gelelim sanayi bitkilerine. Sanayi bitkileri ham madde olarak sanayide kullandığımız ve dönüştürdüğümüz ürünlerdir. İlki tütün. Tütünü biz genelde zararlı hatırlıyoruz ama biz tütünü tıpta, e, kozmetikte kullanabiliriz. Bunun dışında tabii ki en yaygın kullanıldığı yer sigara sanayisidir. Si-, e, tütün iklim seçiciliği olmayan kıraç bölgelerde ve kireçli topraklarda yetişir.
Seçiciliği yoktur. Her yerde yetişme şansına rağmen devlet tarafından sınırlandırılmıştır. Burada dikkat edeceğimiz şey amaç sigara kullanımını azaltmak değil, kaliteyi korumaktır. Ülkemizde en kaliteli tütünler Ege bölgesinde yetiştirilir. Denizli, Manisa çevresinde zaten ünlü markalarında fabrikaları buradadır yine. Samsun, Tokat çevresinde yetiştirilmek, yetiştirilir ve Adıyaman, Batman çevresinde tütün yetiştirilmesine devlet izin vermiştir arkadaşlar. Pamuğa geldiğimiz zaman pamuk her zaman bol su ister, özellikle yetişme döneminde. Hasat döneminde kuraklık ister ama altına su vermeniz gerekiyor biraz. O yüzden su seviyesinin hafif yüksek olması gerekiyor. Sulama şansınızın olması gerekiyor. Eski kaynaklar Akdeniz yazsa da, Çukurova yazsa da G A P projesinden sonra birinci bölgemiz burasıdır. Burayı verdiği zaman büyük ihtimalle cevabımız e, pamuk olabilir. Onun dışında Çukurova'da Akdeniz bölgesinde yaygın görüyoruz. Yine yine baktığımız zaman Ege bölgesinde özellikle Denizli çevresinde çok yaygın. Ee, burada da Taç e, fabrikalarından mesela aklımıza gelebilir. Iğdır'a dikkat çekelim. Iğdır mikroklimadır. Mikroklima. Mikroklima olduğu için e, pamuk yetiştirilme şansı vardır. Etrafına göre çukurdur ve biraz daha ılık bir yerdir arkadaşlar. Bu noktalara dikkat edelim. Şeker pancarı ham e, sanayi ürünleri içerisinde en yaygın olanıdır arkadaşlar. Her bölgemizde yetiştirilebilir. E, sulama şansımız varsa bölge seçiciliğimiz yoktur. E, şeker pancarı e, toplandıktan sonra kısa sürede işlenmesi gerekir. Cumhuriyet dönemimizin ilk fabrikası e, da bir şeker fabrikasıdır. Afyon, Uşak e, çevresinde kurulan ve gördüğünüz gibi ülkenin her bölgesine yayılmıştır. Çünkü şeker pancarı kısa sürede işlenmek zorundadır. Kendi içindeki şekeri tüketmeye başlar. E, dolayısıyla şeker üretilen her yere, pancar üretilen her yere fabrika kurulmuştur. Kıyılarımızda nadir olduğunu görüyoruz. Getirisi yüksek, gelir seviyesi yüksek ürünler tercih edildiği için Karadeniz'de çay ve fındık, Akdeniz'de turunçgil, zeytin tarzında e, biraz daha az görüyoruz. Ama iç bölgelerimizde Afyon Uşak'tan başlayarak Eskişehir, Ankara, Kayseri, Malatya'dan Van'a kadar her yerde şeker fabrikası görmemiz mümkündür arkadaşlar. E, bu arada şeker pancarının olduğu yerlerde oksijen oranı yüksektir. Ye- yeşil yapraklarından dolayı oksijen yüksek. Yine o, e, şekerin posası, pancarın posası küspe olarak kullanılır. Küspe olarak kullanıldığı için e, besi hayvancılığı açısından önemlidir. Buna dikkat edelim. Örneğin en çok pancar üreten İç Anadolu bölgesidir bir numaramız ve Konya Ovası'dır. Konya Ovası'nda sığır sayısı da oldukça fazladır besi hayvancılığı açısından. Küspenin getirdiği bir yan gelirdir arkadaşlar.
Haşhaş, keten ve kenevire gel- geldiğimiz zaman haşhaşın e, biz tehlikeli olduğunu biliyoruz ama tohumlarını yine tıpta, kozmetikte ve besin sanayisinde kullanabiliyoruz. Keten ve kenevir ise daha çok kağıt veya e, dokumada kullanılır, dayanıklıdır. Geri dönüşümü de oldukça kolaydır. E, tabii bunlar uyuşturucu yapımında kullanıldığı için devlet kaç kök ürettiğinize kadar kontrol eder. Haşhaş ve keten kenevir üretiminde haşhaşta Ege'yi göreceğiz. Afyon'u, Afyonkarahisar. E, kenevirde Karadeniz, özellikle Orta Karadeniz'i, Samsun, Kastamonu çevresine doğru yaygın olduğunu görüyoruz. E, ketende ise Ka- e, Kocaeli, Kocaeli, Karabük, yine Batı Karadeniz'i yaygın olarak görüyoruz arkadaşlar. Yerlerine dikkat edelim. Çay e, bol nem ve yağış ister. Sürekli yağış ve nem ister. Çok soğuğu sevmez. E, ülkemizde ikinci en dar üretime sahip üründür. Sadece Doğu Karadeniz'de yetiştirilir. Daha önce bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Türkiye'de dene, Bursa'da denenmiştir. Ama sonra Karadeniz'e e, geçmiştir. Karadeniz insanı için önemli bir gelir kaynağı olmuştur. Çay dediğimiz zaman aklımıza doğrudan Rize gelmeli. Çünkü yüzde doksanı Rize'de, e, biraz da Artvin ve Trabzon'da var arkadaşlar. Yine bir harita üzerinden bakacak olursak bunlara, bir harita üzerinden bakacak olursak sadece burası işaretliyse cevabımız çaydır. Sadece burası işaretliyse cevabımız haşhaş olabilir arkadaşlar. Evet, yağ bitkilerine gelirsek, yağ bitkilerinde, yağ bitkilerinde ilkimiz zeytin arkadaşlar. Zeytin e, asla soğuğu sevmez. Kışın ılık olacak, sıfır dereceyi görmemesi gerekiyor. Ne kadar sıcak olursa arkadaşlar o kadar yağlı olur. Yağlı olur. Buna dikkat edelim. Akdeniz ikliminin önemli bir ürünüdür. İspanya, İtalya, Yunanistan önemli bir zeytin üreticisidir. Zeytinyağı üreticisidir. Türkiye'de bu konuda oldukça önemlidir. Ülkemizde en iyi sofralık zeytinler Güney Marmara'dan yetiştirilir. Bir numara sofralık zeytin Edremit ve Gemlik çevresinde. Ee, Ege bölgesine ve Akdeniz bölgesine baktığımız zaman ise daha çok sıcağın etkisiyle yağlık zeytin üretilir. Bölge olarak en çok üreten bölgemiz bir e, burasıdır. Ege'dir. Ege zaten zühtü diye kodlarız biz. Zeytin, üzüm, haşhaş tarzında. Zeytin bu noktada birinci arkadaşlar. Akdeniz kıyılarından Antep, Maraş'a kadar zeytin yetiştirildiğini görebiliyoruz. Yeşil zeytini sormazlar ama yeşil zeytin arkadaşlar Akhisar'dan daha çok, Manisa Akhisar'dan üretildiğini görüyoruz diyebiliriz.
Ayçiçeğine geldiğimiz zaman ya da diğer adıyla güne bakan, devre ambel diyebildiğimiz bir yağ bitkisidir. Bizim çekirdek ve çiğdem olarak bazen de yediğimiz bir üründür. Ee, Türkiye'de en çok kullanılan yağdır ayçiçek yağı. Trakya birlikte aklımıza gelebilir. Trakya'nın kurak iklimine gayet uygundur. Ee, sonra Yozgat, Aksaray, Konya çevresinde yine Kızılırmak kıyısında yaygın olduğunu görüyoruz. Bir numara, iki numara diye sınıflandırabiliriz arkadaşlar. Soya fasulyesi dediğimiz zaman soya da sıcağı sever, besleyiciliği yüksek, hem yağı hem hayvan yemi olarak kullanılması açısından önemlidir. Ee, soya fasulyesi soran soruların büyük kısmında Adana'yı ya da size Çukurova'yı Çukurova'yı sorabilir. Buna dikkat edelim. Evet, baklagiller. Baklagiller dediğimiz zaman fasulye, fasulye, nohut ve mercimek gelecek arkadaşlar aklımıza. Mercimek. Fasulyeyi ikiye ayırmak istiyorum. Taze fasulye olarak, genel olarak taze fasulye olarak e, Orta Karadeniz biraz ön plana çıkar. Ama kuru fasulye olarak baktığımız zaman, kuru fasulye olarak baktığımız zaman İç Anadolu, iç bölgelerimiz ön plana çıkar. Kurak bölgelerimiz. Nohut da yine İç Anadolu'yu görüyoruz. Özellikle Orta Anadolu'nun ortası Ankara, Niğde, Yozgat çevresine. Mercimeği de ikiye ayıracağız. Yeşil mercimek İç Anadolu'da, kırmızı mercimek ise daha da sıcak olduğunu düşünürsek içli köftelerinden aklımıza gelsin. Antep yöresinde, yani Güneydoğu'da yetiştirilmektedir arkadaşlar. Bu noktalara dikkat ettiğimiz zaman özellikle kırmızı ve yeşil mercimeği birbirinden ayırırsak daha kolay olacaktır. Burada da yazdığı üzere e, mercimek Diyarbakır, Yozgat çevresinden e, diye belirtmişler. Gelelim meyvelere. Meyve çeşitliliğimiz de oldukça fazla. Biz meyveyi özellikle kuru e, ihraç eden bir ülkeyiz. Kuru incir, kuru üzüm tarzında. E, çünkü iklimimiz buna uygun, nadir ülkelerden biriyiz bu konuda. En yaygın üretilen meyve elmadır. En geniş üretilen ürün meyvelerde elmadır arkadaşlar. Çünkü elma soğuğa dayanıklıdır. İklim seçmez. İklim seçmez. Dolayısıyla her bölgemizde yetiştirilebilir. En çok İç Anadolu'da, özellikle Niğde'de birincilik olduğunu görürüz. Isparta'da birincilik olduğunu görürüz zaman zaman. Bu bölgelerimiz daha yoğundur. Bunun dışında her bölgede yetiştirilebilmektedir. Biz Amasya elmasını e, biliyoruz ama Amasya elmanın bir türüdür. E, elmanın memleketi değildir e, diyebiliriz. Üzüme geldiğimiz zaman üzüm de aynı şekilde her bölgemizde yetiştirilmekle birlikte üzüm de Ege'de arkadaşlar.
birincidir. Özellikle İzmir, Manisa üzümü, çekirdeksiz üzüm. Ee, yine Mersin Tarsus üzümü, Tarsus beyazı diye bilinir. Nevşehir'de önemli bir e, üzüm üretimi vardır. Elazığ, Diyarbakır çevresinde önemli üzüm üretimi vardır. Ülkemizin genel olarak yaygın bir üründür arkadaşlar üzüm. Ve kuru olarak satılır, unutmuyoruz. Demin çayı anlatırken en dar ikinci ürünümüz demiştik. Üretimi en dar olan muzdur arkadaşlar. Birinci sıradadır. Ee, ülkemizde sadece ülkemizin yüzde onun ihtiyacını karşılar. Nerede yetiştirilir? Sadece Mersin, Anamur ve Antalya, Alanya'da Anamur muzu ve e, Gazi Paşa, Antalya, Alanya'da yetiştirilir diyebiliriz arkadaşlar. Bunu alanlara dikkat edelim. İncir dediğimiz zaman incir Aydın'la özdeşleşmiş bir üründür. İncir şöyle bilelim, en narin üründür arkadaşlar. Asla soğuğu sevmez. Sıfırı kesinlikle görmemesi gerekiyor. Ege'de birinci sıradadır. Bunun dışında Akdeniz iklimine uygun olduğunu görüyoruz. Turunçgiller, portakal, greyfurt, e, mandalina tarzı ürünlerimizin de Akdeniz ikliminde yaygın olduğunu görmekteyiz. Fındık ise dünyada üretimi en fazla Türkiye'dedir. Dünyada birinci sıradadır. Dünya üretiminin yüzde seksenini biz sağlıyoruz. Ee, Karadeniz iklimine özgüdür. Kışın ılık, yazın serin ve nemli bir iklim ister. Karadeniz kıyıları boyunca yetiştirilir. Sadece Karadeniz bölgesinde değil, Karadeniz ikliminin olduğu tüm kıyılarımızda yetiştirilir. Büyük bir kısmı Karadeniz bölgesinde, az bir kısmı da e, Marmara bölgesinde yetiştirilir diyebiliriz. En çok fındığı Ordu üretir. En kaliteli fındığı ise Giresun üretir arkadaşlar. Susam Adana çevresinde, yer fıstığı e, yine Osmaniye Adana çevresinde, Osmaniye Adana çevresinde yetiştirilir. Buna dikkat edebiliriz. E, Antep fıstığı Urfa Antep'te, en çok Urfa'da yetiştiriliyor. Adı Antep fıstığı olsa da. Patates Niğde Nevşehir'de yetiştirilir. Ee, Bolu Adapazarı, e, Bolu'da ve Afyon'da biraz yetiştirilir ama Niğde ön plandadır. E, soğan ise Amasya, soğan, e, Ankara, Polatlı e, ve Amasya'da yetiştirilir arkadaşlar. Buna dikkat edebilirsiniz. Çok soru gelmese de dikkat edelim.
Evet, burada bir tane örnek sorumuz var. Örnek sorumuza bakalım. Daha alçak enlemlerde, yani ekvatora yakın olan bir yere soruyor. Demek ki bu ürünümüz sıcağı sevecek. Sıcak seven bir ürün olacak. Dolayısıyla burada sıcağı en çok seven ürünümüz tropikal bir meyve olan muzdur. Ülkemizde üretim alanı en dar olan buydu, hatırlayalım. Konumuz bu kadar. Harita üzerinden mutlaka çalışıyoruz. Harita üzerinde kendimizi yerleştiriyoruz. Kolay gelsin. İyi günler.